Arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Normalde Cursor kullanıyordum ancak Antigravity'nin çıkmasıyla vesaire Antigravity'ye geçiş yapmıştım. Uzun bir süredir de kullanıyorum. Aşağı yukarı üç ay falan oldu. Gerçekten bayağı bir verimli ve vizyon olarak çok önde olduklarını düşünüyorum. Dolayısıyla bugün sizlere de Antigravity'yi neden kullanıyorum, niye kullanmalısınız ve çoğu insanın kullanmadığı ancak gerçekten de çok yararlı olan tool'lardan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Antigravity'nin dokümanları üzerinden biraz ilerleyeceğim. Ancak dokümandan çok ben kendi yazdığım kodları size göstereceğim. Buraya da biraz sadık kalalım ve akışı görelim diye buradan devam ediyor olacağız. Bonus olarak size bir tane de Antigravity Kit adındaki repodan bahsedeceğim. Bu repoda oldukça efektif oluyor. Şimdi hepimiz Antigravity'yi kullanıyoruz. Ama gerçekten o kadar efektif kullanıyor muyuz? Bence hayır. O yüzden bu videoda her şeyi öğreneceksiniz Antigravity adına. Şimdi önemli olan kısımlar şuralar. Agent kısımları var. Burada modeller var, skill'ler var, kurallar var. İşte ne bileyim, altındaki tools'ta mesela M C P'ler var, artifacts'ler var. Bunlar ne işe yarıyor? Aslında konumuz bura üzerinden olacak ve genel olarak Antigravity'nin bunlar dışındaki kullanımından da bahsediyor olacağım. Öncelikle tool'umuzun başlangıç için açıldığı sayfa bu şekilde ve tamamıyla aslında olması gereken bir akışta, yani bir projede bu şekilde olmalı. Bakın, agent dosyasının altında kurallarım, skill'lerim, işte workflow'larım vesaire hepsi ekli. Sizin de aynen böyle olması lazım. Eğer böyle değilse bilin ki bir şeyleri eksik yapıyorsunuz. Burada projelerinizi yönetebiliyorsunuz bu ekranda. Aynı zamanda çoğumuz bu ekranı görsek de bir de diğer ekranımız var ki burayı çoğumuz atlıyoruz. Bakın, şuradaki butona bastım. Open Agent Manager aşaması. Bu Agent Manager'a tıkladığımız zaman Agent Manager kısmına yönlendiriyoruz. Burayı atlamayın çünkü burası önemli. Burada tüm projeleriniz üzerinden doğrudan devam edebiliyorsunuz. Yani ne anlatmak istiyorum? Şunu anlatmak istiyorum. Backend projesini yaptın, frontend projesini yaptın. Projeler arası geçiş yapacaksın. Eğer burada geçiş yapmak istersen geleceksin buradan o dosyayı tekrar açacaksın, tekrar yazacaksın. Sağ tarafta chat'i açacaksın vesaire. Buradan görüntülemeye çalışacaksın, ilerletmeye çalışacaksın. Agent Manager'da bunların hepsini görüntüleyebiliyorsun. Bakın, yaptım daha önceki tüm projeler burada yer alıyor. Ayrıca Playground kısmı var. Bir conversation açtığınızda şurada Start Conversation'a tıkladığınız zaman ya Use Playground'u kullanabilirsiniz. Bakın, tıpkı buradaki gibi. Ya da herhangi bir projeyi tıklayıp o proje üzerinden devam edebilirsiniz. Eğer Playground'a tıklarsanız soru cevap şeklinde ilerleyebilirsiniz. Yani G P T gibi de kullanabilirsiniz. Şimdi bu kısımda aslında ihtiyacınız olan şeyler bunlar. Ayrıca ayarlar yapabiliyorsunuz. Tarayıcı ayarları, settingsler vesaire. Ancak onu diğer kısımdan yapacağız. Eğer buradan diğer kısma geçmek istiyorsanız ise Open Editor butonuna basıyorsunuz ve artık oradasınız. Evet, şimdi editör ekranına tekrardan geri dönmüş oldum. Ben neler kullanıyorum, ne işime yarıyor? Öncelikle ondan bahsediyor olacağım. Bir kere hepinizin çok sık bilmesi gereken bir şey şu iki tane agent modu. Birinci öğrenmemiz gereken şey şu. Fast Mode ve Planning Mode. Zaten çok basit, hepiniz kullanıyorsunuzdur. Özellikle Planning modunda Plan için optimize olmuş modelleri deneyebilirsiniz. Ki Antigravity diyor ki Gemini modelleri bu konuda daha iyi. Lütfen Gemini'yi kullan. Trick bir bu. İkincisi, planning'i neden kullanıyorsun? Çok fazla iş akışın varsa, mesela on maddelik bir şey istedin. Projenin butonunu kaldır, diğer sayfaya şunu ekle, bu sayfaya şunu ekle. Bunu eğer fast kısmında yaparsan doğrudan on tane maddeyi yapmaya çalışır. Ancak maddelerin çok olduğu için fast modda bunu yapmakta zorlanır ya da eksikleri olur. Sürekli sürekli prompt ve token harcamak durumunda kalırsın. Dolayısıyla planning modunu öncelikle burada kullanmamız lazım. Bu aşama bir. Bir diğer şey ise kesinlikle proje başlangıçlarını da planning modunda yapmanız gerekiyor. Yani sıfırdan bir proje oluşturacaksınız. Planning moduyla oluşturmalısınız. Ayrıca planning modunda birazdan göstereceğim. Sizin için akışı da gösteriyor. O da güzel. Şimdi hemen başlayalım yapmaya. Bana bir tane ilan sitesi yap. İlanlarımı paylaşacağım. H T M L, C S S, JavaScript kullan diyorum. İlerleyiş için M D dosyası oluşturacak. Yani neler yapacağını gösteren. Ayrıca bir de ek olarak görevleri tek tek yazacak. Tam olarak şuradaki gibi. Tasks M D ve Implementation Plan M D diye. Bu planlar vasıtasıyla arkadaşlar ne yaptığını ayrıntılı bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Başlangıç için önemli olmasının nedeni bu. Implementation Plan'i açtığım zaman gördüğünüz gibi burada temanızı, renginizi, ne yapacağını ayrıntılı ayrıntılı gösteriyor. Görevleri de aynen burada belirtiyor. Trick nokta şu. Şimdi siz buradan sonrasında Fast moda geçip ben bunda okeyim, düzgün çalışıyor, lütfen bunu icra et, yani oluştur diyebilirsiniz. Ancak ek olarak buraya yorumlar da yapabiliyorsunuz. Mesela bakın şurada her satırın yanında yorum işareti var. Buna tıkladığınız zaman bu kısma gerek yok, bunu aradan çıkar diyebilirsiniz ve add comment diyebilirsiniz. Add comment dediğiniz zaman bakın doğrudan şuraya bir şey eklendi. Bu artık yazdığınız yorumu dikkate alıyor. Bu implementation planı da eğer düzeltmek istiyorsanız buradaki yorum kısımlarına tıklayarak düzeltebilirsiniz. Ancak her şey okeyse yap fast modunu alıyorsunuz ve yap diyorsunuz. Ben okeyim diyorsunuz ve yapıyor. Tabii ki şimdi hemen yapmayacağız. Çünkü göstermek istediğim bir şeyler daha var. Bunu durduruyorum. Plan ve fast modunu anladığımızı düşünüyorum. Şimdi geçelim diğer kısımlara. Plan ve Fast'in yanında zaten modeller var. Bunu söylememe dahi gerek olmadığını düşünüyorum. Ek olarak sağ üst tarafta bir üç nokta işareti var. Buraya tıkladığımız zaman burası önemli. Aslında birçok şeyi buradan yürütüyoruz. Customizations ve M C P Servers adında iki tane tab var. Customizations önemli. Çünkü burada kurallar tanımlayabiliyoruz. Zaten dokümana gittiğimiz zaman da Rules and Workflows adında bir tane sekmenin olduğunu görüyoruz. O sekmeyi açtığımızda da bir kural nasıl tanımlanır, bir workflow nasıl tanımlanır ve ne işe yarar, bu tam anlamıyla yer alıyor. Şimdi benim kurallarıma bakalım. Mesela bir tane kurala tıkladığım zaman diyorum ki error mesajlarını konsola yazdırma, test içinde yazdıracaksan testten sonra sil.
Bunlar konsola yazdırılmaz çünkü kullanıcının görmemesi gereken şeyler ya da dışarıdaki geliştiricinin görmemesi gereken şeyler. Bu tarz kurallar yazabilirsiniz. İşte error mesajlarını görmek istemiyorum gibi. Ya da projemde tema nokta M D dosyası varsa komponentleri oluştururken o temayı ona göre uygula diyebilirsiniz. Ya da başka bir M D dosyası varsa bunu yapabilirsiniz. Yani agent'ınızın davranışını rules kısmından yönetiyorsunuz. String kontrolü adında bir tane daha kuralım var. Eğer bir mesaj vereceksen, bir yazı yazacaksan bunu mümkünse enum ya da static string şeklinde yaz. O yüzden kod karmaşıklığını fazla arttırma, daha düzgün yaz diyebilirsiniz. Geliştirici arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Yani burada kod kalitesini arttırmak için kurallar tanımlayabilirsiniz. Sadece kod kalitesi değil, günlük dille de istediğiniz herhangi bir şey varsa kural olarak tanımlayabilirsiniz. Mesela ben kodla demeden kod yazma kesinlikle gibi şeyler diyebilirsiniz. Rules kısmı aslında basitçe bu. Benim kullandığım rule'lar da bunlar. Bu arada videonun sonunda anlatacağım bu kitlede aynen başkalarının kullandığı tüm kurallar yer alıyor. Yani adamın biri sizler için kurallar oluşturmuş, workflow'lar oluşturmuş, optimize etmiş ve sunuyor. O yüzden onlara da biraz bakıyor olacağız. Peki bir kural nasıl oluşturuyor, ona da hemen bakalım. Burada artı işareti var. Global ve workspace şeklinde. Workspace derseniz eğer sadece bu kısma ekleniyor ve bu proje yararlanabiliyor. Mesela bu projede tema kısmı var. Ve ben diyeceğim ki sadece proje özünde temaya bak. Diğer projelerde bakma. O yüzden eğer bunu da istiyorsanız artıya basıyorsunuz. Bir isim belirtmenizi istiyor. Mesela şu şekilde girdin. Buraya da girdiğin zaman artık yeni kuralın hayırlı olsun oluşmuş oluyor. Global dersen tüm projeleri etki ediyor. Gelelim Activation Mode kısmına. Burada ise senin mi çağırman gerekiyor kuralı yoksa her zaman mı çağırması gerekiyor? İşte model mi karar vermesi gerekiyor? Bunları seçebiliyorsun. Mesela always on dersem bu kural her zaman geçerlidir. Her iş yapmadan önce bu kuralı çalıştır diyeceğim. Mesela her bir şey eklemeden önce gidip benim tema kısmıma bakacak. Ya da manuelse ben yazdıktan sonra bu kuralı çalıştır dedikten sonra chat'e ondan sonra çalıştırıyor. Model karar verirse de gerekli görürse çalıştırıyor. Ben de hepsi always on. Yani her zaman bu kurallara sadık kal şeklinde. Kuralı eklediğin zaman da şöyle yenilediğinde kural geliyor. Silmek istiyorsanız da buradan delete deyip silebilirsiniz. Sildiğinizde, yenilediğinizde kuralın uçtuğunu görüyorsunuz. Bu, bu proje bazında oluşturduğum üç tane kural. Workflow kısmına gelelim. Workflow kısmı önemli. Bakın burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani şu açıdan komplike şeyler olabilir. Mesela planlama gibi. Planlama aslında bir workflow örneği. Çok güzel bir örnek. Çünkü sen bir şey yazıyorsun, o sana plan veriyor. Ve planı nasıl vereceğini de belirtebiliyorsun. İlk aşamada tema rengini ver, ikinci aşamada riskleri gözet, üçüncü aşamada testler nasıl yapacağız ona bak, dördüncü aşamada neleri entegre edeceğini yaz gibi gibi. Bu planning mode aslında tam olarak bizim workflow'larımızdan biri. Siz bunu özelleştirebilirsiniz. Bende neler var onu söyleyeyim. Bende de Create Project var. Bu Create Project ne işe yarıyor? Bu Create Project Direkt bir fikir yazdığın zaman bu projeyi oluşturmak için sana sorular soruyor. Mesela tema rengi ne olacak, teknolojisi ne olacak? Bunları sana tek tek soruyor. Normalde Antigravity'ye yazdığın zaman, plan moduyla yaptığın zaman zaten benzer bir sonuç veriyor. Ancak benim kendime özel. Böyle tıkladığım zaman bakın neleri soracağını ben tek tek belirtiyorum. Çünkü plan modu bazen bunları sormuyor. Mesela frontend kısmında ne lazım? U I U X kısmında ne lazım? Backend için ne lazım? Implementation için ne lazım? Vesaire vesaire. Şimdi birazdan kullanımını göstereceğim. Brainstorm var. Bu da beyin fırtınası gibi. Bir sorunla karşılaştığınız zaman slash brainstorm yazıyorsunuz. Problemi anlıyor. O an içinde olduğunuz problemi. Problemi nasıl çözebilirsiniz? İşte kullanıcı kim? Kısıtlamalar neler? Ee, kullanıcıya üç tane farklı seçenekle neler yapabileceğini vesaire tek tek söyle diyor. Burada işte kodlama yapma, sadece ne yap? Öneri sun. Bu kadar yani. Gördüğünüz gibi workflow'larda bu işe yarıyor. Aynı zamanda proje özelinde şöyle düşünün mesela. Projeyi çalıştır, sonra frontend kısmını çalıştır, e, backend'i çalıştır, testleri çalıştır, hatta deploy çık. Yani ürünleştir gibi şeyler yapabilirsiniz. GitHub'a commit at. Tüm workflow'larınızı buradan yönetebilirsiniz. Bir tane daha var benim kullandığım. O da Analyze Project Changes. Bu da GitHub'a atmadan önce hatam var mı? Code review'a ihtiyaç olan bir yer var mı? Varsa code review et ve GitHub'a at. Yoksa doğrudan GitHub'a at dediğim bir yapı. Bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi siz mesela geliyorsunuz. Burada yeni bir tane chat açayım. Şöyle yeni bir tane chat açtım. Mesela diyeceğim ki create project. Bakın create project yazdıktan sonra bana araba ilanı girebileceğim bir frontend projesi oluştur diyorum. Bunu dedikten sonra tek tek soruları soracak şimdi bana. Soruları sorduğunda cevaplayacağım ve kodlama aşamasına başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi web sitenin amacı ne, hedef kitlesi ne, temel özellikleri ne ve teknoloji tercihi ne olacak gibi. Birazdan brainstorm aşamasını vesaire de göstereceğim. Ancak bir proje yaptıracağım örnek olarak, o kısımda deneyeceğiz. Temel mantık bu şekilde. Customizations kısmına gelmişken, şimdi burada workflow'lara da değinmişken size skill'lerden bahsedeyim. Bu skill'ler açıkçası benim bayağı beğendiğim bir şey. Bir video öncesinde de zaten anlatmıştım. Yeni çıktı ve bayağı efektif bence. Skills adında bir tane dosya oluşturuyorsunuz. Nokta agent'ın altında. Zaten burada Google'dan gittiğimiz zaman Skills diye bir aşama olduğunu, yani tab olduğunu görüyoruz. Burada nasıl eklendiğini de tek tek anlatıyor. Videosunda yapmıştım. Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız yukarıdaki linkten gidebilirsiniz. Diyor ki nokta agent'ın altına skills adında bir tane dosya oluştur. Ki biz de öyle oluşturduk. Ve buraya skill'lerini oluştur diyor. Yani yaz diyor. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunlar tam olarak senin yeteneklerin. Mesela bir prompt girdin, promptu daha detaylı hale getir. Örneğin benim bir skill'im bu. Ya da Feature Advisor yapmışım mesela. Bu ne işe yarıyor biliyor musun? Bence çok çok güzel bir şey. Şöyle, sen bir proje yaptın. Araba ilan sitesi mesela. Ama ekledin ekledin ekledin. Ulan yeni bir şey eklemek istiyorsun ama aklına gelmiyor yani. İşte bunu çalıştırıyorsun mesela. Diyorsun ki Feature Advisor'ı çalıştır diyorsun skill olarak. Zaten yazdığın zaman direkt anlaşılıyor. Bunu dediğin zaman gidip projeni inceliyor ve yeni ne ekleyebilirsin onu gösteriyor. Birazdan bunu da göstereceğim. Hatta gelin promptumu daha kapsamlı hale getirecek olanı göstereyim size, skill'i. Bakın şu şekilde geldim ve diyeceğim ki bana araba ilanı oluşturan bir site yap.
Prompt'u genişlet skill'i ile diyeceğim. Bak şimdi skill'in adını yazdım. Bu prompt'u daha geniş bir hale getir dedim ve bastım. Bakın kural çalıştı mesela. Tema M D var mı? Onu arıyor. Şimdi workflow'ları arıyor. Nokta agent'ın altında. Daha sonrasında ise promptumu aynen bu skill'i kullanarak daha iyi bir hale getirdi. Bakın diyor ki prompt enhancer'ı kullandım. Bu beceriyi şu anda çalıştırdım. Framework olarak bu, stil olarak bu. Frame işte prompt'un da tam olarak e, bu şekilde daha kapsamlı hale geldi diyor. Gördüğünüz gibi iki satırla yazmış olduğum prompt'u burada belirtmiş oldum. Bunun da formatı tabii ki M D dosyasında. Yani prompt'u nasıl daha geniş hale getireceğini ben belirtiyorum. Kaybolmuş işte detayları vesaire bulmaya çalışıyorum. Ondan sonra tekrardan prompt'u yaz ve daha temiz bir hale getir diyorum. Formatına dikkat et. İşte optional olacak şeyleri vesaire ekleyebilirsin. Örnekler ekleyebilirsin. Ve özet kısmı ekle diyorum. Ee, yine orada da özet, ana özellikler ve özet kısmını düzgün bir şekilde eklediğimi görüntüleyebiliyorum. Dördüncü aşamada hepimizin çok sevdiği M C P Servers kısmı var. Bakın M C P Servers'a tıkladım. Manage M C P Servers butonuna tıklıyorum buradan. Beni M C P serverların olduğu sayfaya atıyor. Bu sayfada şunları kullanabilirsiniz. Benim çok kullandığım M C P'ler. Figma M C P. Bu ne işe yarıyor? Mesela senin bir tasarımın var Figma'da. Normalde tasarımcı sana atarsan Figma'dan işte kodları vesaire alırsın. Sonra bir daha kod tabanında onları oluşturmaya çalışırsın. Şimdi bu arkadaşa link verdiğin zaman Figma M C P'ye bağlan, tasarımı çek, direkt koda dönüştür diyorsun. Yani Antigravity gidiyor senin Figma'daki tasarımını alıyor, kodlarını benimsiyor ve artık senin için yeni bir kod tabanına dönüştürüyor. Bunun hepsini Figma M C P ile yapabiliyorsun. Diğer taraftan GitHub M C P versiyon kontrol yapacaksanız, yani kodları bir yerde saklayacaksanız aslında GitHub'ı da kullanmanız bence gerekli. Onu da kullanmalısınız. Bu arada bunları anlattığım bir video var. Yukarı linkini bırakayım. Daha detaylı oradan görüntüleyebilirsiniz. Test etmek için TestSprite kullanıyorum. Onun dışında Supabase çok fazla kullanıyorum. Bir yere bağlanacaksam, veri tabanına ihtiyacım varsa. Context yedi kullanıyorum vesaire. Bunlar da yararlı olan M C P'ler nasıl ekleniyor? Burada bakın arama kısmı var. Şu an Figma yazmışım. Sildiğiniz zaman tüm M C P'leri burada aşağı yukarı görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela Supabase de vardı. Hatta aratayım. Burada Supabase'i indirdiğiniz zaman şu sağ taraftaki butondan direkt kurulu oluyor. Bir şey falan istiyorsa A P I key falan onu giriyorsun. Başka bir şey yok. Ayrıca bu sayfayı açarsan eğer configure kısmından da kendin bu şekilde ekleyebiliyorsun. Bu kodları da nasıl aldığımızı dediğim gibi anlatmıştım. Videoya giderek daha detaylı izleyebilirsin. M C P kısmı da güzel. Bence kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Diğer bir kısma geçeceğim. Tarayıcı kısmı. Bu arada özelliklerden bahsediyorum. Birazdan projede yapacağım. Şüpheniz olmasın. Browser kısmı da çok önemli. Bakın şurada Open Browser dediğiniz zaman şöyle tıklayayım. Tıkladığınız zaman şöyle browser'ı açıyor. Bu browser özelliği ne işe yarıyor biliyor musunuz? Veri araştırdığınız zaman, projeyi test ettiğiniz zaman vesaire çok işinize yarıyor. Yani bu vasıtayla tarayıcıyı açıyor ve tarayıcıyı kullanabiliyor. Bu kısmı birazdan projeyi test ederken ayrıntılı bir şekilde size göstereceğim tarayıcı kısmını. Tarayıcının dışında basitçe ayarlarımız var arkadaşlar. Burada önemli olan Open Antigravity User Settings. Editor Settings kısmında da yazı tipini, temayı vesaire belirleyebiliyorsunuz. Şimdi Open Antigravity User Settings'e gittiğim zaman Agent'ın modunu belirliyorsunuz. Yani güvenli modda mı çalışsın yoksa YOLO şekilde mi ilerlesin, yani her şey kafasına göre çalıştırsın mı? Bunları belirleyebiliyorsunuz. Örneğin mesela terminal kullanırken her zaman sorsun mu yoksa her zaman çalıştırsın mı? Ben her zaman çalıştırsını seçtim. Ya da işte bazı komutları özellikle açabiliyorsunuz. Burada da mesela işte o kodlar var ya, H T M L kodları oluyor, JavaScript, React kodları vesaire. Onlar üzerinde işlem yaparken sorsun mu diyor. Bunu da her zaman işlesin, sormasın diyorum. Buradan direkt modları hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Modu açarsanız secure modunu hiçbir şey yapmıyor. Her şeyde size soruyor. Burada biraz başınız ağrıyabilir. Browser'ın ayarlarını yine buradan yapabilirsiniz. JavaScript kodları çalıştırsın mı? JavaScript kodları çalıştırırken size mi sorsun? Gibi gibi. Mesela bunu da always proceed diyebilirim. Çünkü bazen tarayıcıda tıklamak mıklamak için JavaScript kodu çalıştırıyor ve sormasın. E, rahatsız ediyor. O yüzden direkt açtım. Buradan U R L listesi verebiliyorsunuz. Buralara girmiyoruz. Şimdi bir projeye başlarken neler yapıyorum? Öncelikle açtım ben burada chat kısmımı. Yeni bir chat açtım. Plan modunu aldım. Plan modunu aldıktan sonra promptumu bir genişleteceğim. Promptumu genişletmek için ne yapıyorum? Bir tane skill kullanacağım. Mesela YouTube'daki videoları girmek için bir tane site yapmasını isteyelim bize. Diyelim ki basitçe prompt yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra kullanacağı skill'i de belirtiyorum. Şu skill'i kullan diyeceğim ve prompt enhancer. Promptum aynen bu şekilde. Bana YouTube'daki videolarımı girmem için bir tane site yap, backend'e gerek yok. Şu stili kullan diyorum ve prompt enhancer'ı işaretliyorum. Planning modda o çok önemli değil. Fast moduna da alabilirsiniz. Şu an zaten kodlamayacaktır. Send'e basıyorum. Neden kodlamayacaktır dedim. Çünkü ben skill'de özellikle belirtmiştim. Şu anda zaten skill kısmına gitti, inceledi. Skill'e göre promptumu daha detaylı hale getirecek. Şimdi geliştirilmiş promptumu yazdı. Hocam doğrudan benim promptumu geliştir de yazabilirdik. Niye şimdi skill kullandık diye soran arkadaşlar olacak. Şu nedenle arkadaşlar, ben doğrudan o şekilde yazabilirdim. Ancak şu şekilde detaylı belirtemezdim. Hatta bu sadece dört maddelik bir şey. Yani her seferinde on maddelik bir şey yazdığınızı düşünün. Her promptu genişletmek istediğinizde çok zaman alıcı. O yüzden aslında bunları tanımlıyoruz. Yani sürekli elimizin altında olsun diye. Şimdi bu şekilde promptumu aldım. Promptumu aldıktan sonra artıya basıyorum. Yeni chat'e geçiyorum. Plan moduna geçiyorum. Buradan Gemini üç Pro'ya geliyorum. Promptumu yazıyorum. Değiştirmek istediğim bir şey var mı diye check edeceğim. Ancak çok önemli değil. Zaten planning modunda olacağı için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi planning modunda bana sonraki halini getirecek. Evet, şimdi implementation planı oluşturdu. Tıkladığım zaman aynen bu şekilde olduğunu görüyorum. React olacağını söylüyor. Vanilla J S olacağını söylüyor. Komponentlerin burada olacağını söylüyor. Zaten planı bile daha detaylı oluşturduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Çünkü niye? Promptu güzel yazdık. Bakın bu şekilde bir skill işimize yaradı. Şimdi benden bazı komutları çalıştırmamı istiyor. Hepsine izin verseniz dahi bazen istiyor.
O yüzden accept all diyeceğim. Görevlere de bakalım bir yandan. Mesela şurada görevler vesaire yer almış. Dediğim gibi yorumda bırakabilirsiniz. Şu an okumaya çok fırsatım yok ama hani yorum bırakıp şuna gerek yok diyebilirsiniz. Evet, şimdi tamamıyla bitirdi ve walkthrough M D dosyasını açtı. Bu artık final kısmı oluyor. Neler yaptığını vesaire anlatıyor. Ve N P M run dev derken dersen de çalıştırır diyor. N P M run dev komutunu çalıştırıyorum. Mesela bunu da bir skill haline getirebilirsiniz. Mesela otomatik çalıştır dediğim zaman ne yapacak? Gidip çalıştıracak gibi düşünebiliriz. YouTube U R L'i girmem lazım, title'ı girmem lazım ve add video demem lazım. Şimdi bir tane YouTube U R L'i girdim. Video title'da girdim. Aynen bu şekilde yer alıyor. Tıkladığım zaman da yani YouTube videosunu güzel bir şekilde açıyor. Zaten kalite farkını görmüşsünüzdür. Yani ikinci bir prompt bile yazmadım. İkinci bir prompta gerektirmeden bu şekilde bir siteyi düzgün bir şekilde yaptı. Hatta silme falan işlemlerine de bakalım. Bakın silerken de uyarı çıkardı. Şimdi tekrar ekleyeceğim. Yine onun da düzgün bir şekilde eklendiğini görüyorum. Planning moddan Fast moduna geçtik. Gelelim workflow'u analiz etmeye. Şimdi burada Analyze Project Changes butonuna basacağım. Bu ne yapıyordu? Benim tüm değişikliklerimi inceliyordu. Değişikliklere baktıktan sonra eğer hatalı bir yer varsa ya da bug bir yer varsa onun çözümüne ulaşıyordu. Bu şekilde direkt tıkladığınız zaman elinizin altında workflow'u çalıştıracaktır. Şimdi tek tek komponentleri inceliyor. Komponentleri inceledikten sonra git init komutunu vesaire çalıştırdı. Burada zaten akışı nasıl olacağını tek tek belirtmiştim mesela. Çalışıyorsa eğer Git'e commit atması gerekiyor. Çalışmadan önce işte lint ve TypeScript komutlarıyla vesaire tekrar kontrol etmesi gerekiyor. Her şey yolundaysa commit mesajı yazması gerekiyor. Yolunda değilse analiz etmesi gerekiyor. Her şeyi belirtmiştim. Bakın aynen düzeltiyor şu anda. Mesela add video bar kısmında ne yapmış? Use state eklemiş. Bakın kullanılmayan şeyleri siliyor düzgün bir şekilde. Yine burada da kullanılmayan şeyleri siliyor. Bakın beş hatadan bir hataya düştü şu anda. Bayağı güzel temizliyor aslında. Yani bunları normalde benim yapmam lazım. Şu an workflow aracılığıyla ne yapıyorum? Tamamını Antigravity'ye yaptırıyorum. Yaptıktan sonra da Allah razı olsun commit'ini de attı. Bakın şu anda publish branch dediğim zaman ne yapacak? GitHub'a atacak. Her şey elinizin altında. Yani bunlar tamamen işinizi fazlasıyla kolaylaştırıyor. Raporunu da veriyor sağ olsun. Projemi yaptım. Çalışıyor şu anda. Güzel de duruyor. Ancak ben buna yeni bir tane feature istiyorum. O yüzden diyeceğim ki Future Advisor skill'ini çalıştır. Bak bu kısmı bayağı bir beğeniyorum ben açıkçası. Ekstra bir şey yapmıyorum. Future Advisor skill'ini çalıştırıyorum. Şimdi o gidecek. Skill'lerin altında arayacak. Skill M D dosyasını buldu. Ne istediğimin analiz etti. Ve şimdi tek tek bunlara bakacak, çıkaracak ve nasıl bir şey oluşturabilir. Onunla ilgili bana öneri sunacak. Gördüğünüz gibi tek tek her şeyi ayrıntılı bir şekilde yazdı. Diyor ki local storage konusunda değişiklik yapabilirsin. Video barını değiştirebilirsin. İşte videolar yüzün altında olmalıdır gibi performansla ilgili şeyler yapabilirsin demiş. Bunun dışında smart metadata ile ilgili şeyler yapabilirsin. Bu S E O ile ilgili bir şey, bilmenize gerek yok. Kategoriler ekleyebilirsin. Video sorting yapabilirsin gibi gibi. Mesela kategori fikrini beğendim ya da başka bir feature'ı beğendim.
Kategori ekle diyeceğim. Bundan sonra ne yapacak? Kodlama kısmını kendi başına hallediyor olacak. Basit olarak arkadaşlar skill'leri, feature'ları ya da workflow'ları, rule'ları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, daha fazlasını gösterebileceğim bir GitHub reposu da bu. Bu arkadaş bayağı güzel oluşturmuş. İncelediğim kadarıyla zaten bine yakında yıldız almış. Sizler için bunu da paylaşıyor olacağım. Bakın burada nokta agent oluşturmuş. Nokta agent altında gördüğünüz gibi agentları var, kuralları var, skill'leri var ve workflow'ları tek tek yer alıyor. Örneğin bir tane workflow'a girdiğimiz zaman, hatta bakın o da plan için kendine özgü bir workflow oluşturmuş. Preview için, status için, test için, deploy için. Ya bunları kullanabilirsiniz. Mesela rules tanımlamış. Hepsini tek bir dosyada tanımlamış. Ben ayırmıştım dosyaları. Bu şekilde bir sürü kural tanımlamış. İstediğiniz gibi bunları örnek alıp kullanabilirsiniz. Bunun da linkini sizler için bırakıyor olacağım. Kategoriyi beğendikten sonra kategoriyi de bu arkadaşa yaptırmış olduk. Bu arada test için biraz da browser kısmını açacağım. Kategoriyi de düzgün bir şekilde eklediğini görüyorum. Şöyle yeni bir tane ekleyeceğim. Title'ı Browser iki olsun. Şöyle kategorisini seçeceğim mesela, ne olsun? Veri çekme diyeceğim ve add dediğim zaman video already exists diyor. Mesela bunun kontrolünü de yapmış. O yüzden hemen geldim. Yeni bir tane link oluşturdum. Şu şekilde adını da verdim. Kategoride antigravity olsun. Buna add dediğim zaman aynen buraya eklendiğini görüyorum. Bakın bunu da genel kategorisine eklemiş. Antigravity'ye tıkladığım zaman da antigravity'yi getiriyor. Tümü dediğim zaman da tümünü getirmiş oluyor. Geçişleri falan da bayağı güzel. Aslında kullanılabilir bir site yaptı benim için. Güzel, bayağı bir beğendim. Diğer kısma geçtiğimde zaten raporunu vermiş oluyor. Bu raporlardan sonra test etmek için browser kullanıyorum. Bunu da kesinlikle kullanın. Test etmek için browser'ı aç ve test et diyeceğim. Bunu dedikten sonra browser özelliğini kullanabiliyor. Browser özelliğini kullanmak için yalnızca bir tane extension indirmeniz gerekiyor. Birazdan ondan da bahsedeceğim tarayıcıyı açınca. Bakın şimdi tarayıcıyı açtığından bahsediyor. Preview olarak bu şekilde gösteriyor. Bir tane video ekledim diyor. Şu an yapıyor. Bakın YouTube U R L ekleyecek. Ekledi. Title ekleyecek. Bakın şimdi tıklıyor ve ekliyor. İşte bu JavaScript'te izin ver vesaire dediğim için kendi yapıyor. Yoksa her seferinde size sorar. Aklınızda bulunsun. Şimdi kategorisini girecek. Onun için de bir tane kategori girdi ve add butonuna bastıktan sonra da testin düzgün çalıştığını görmüş olacak. Aynen öyle düzgün bir şekilde ekledi bakın bir tane videoyu. Müzik kategorisinde geldiğini gördü. Zaten ben bu kısımda tıklayamıyorum kendi test yaptığı için. Siz de tıklayamayacaksınız. Testi bitirdiğinde bu etrafındaki maviliklerin geçtiğini göreceğiz. Yani gittiğini göreceğiz. O zaman test bitmiş oluyor ve rapor sunuyor. Bunun açılması için zaten size bir sayfa açıyor. Ve burada yalnızca bir tane extension kurmanız gerekiyor. Extension'ı indir diye bir tane buton var. Oraya basıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yine de bir tane videom vardı bununla ilgili. Linkini bırakayım, istiyorsanız oradan inceleyebilirsiniz. Bugünlük sizler için anlatacaklarım bu kadardı. Antigravity ile ilgili bildiğim her şeyi anlattım. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.